Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, videonun başlığında da gördüğünüz gibi bugün sizlere tartışmaları daha iyi nasıl yönetebiliriz ve bu tartışmadan hem eşin hem sen nasıl kazançlı çıkabilirsiniz size bunlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Çiftler birbirlerini sevdiklerini söylemelerine rağmen tartışmaları öyle büyük kavgalarla, öyle büyük kızgınlıklarla, öyle büyük öfke patlamalarıyla ve gözyaşlarıyla biter ki neden böyle olduğunu, nasıl bu noktaya geldiklerini bir türlü anlayamazlar. Evet, mutlu çiftler de kavga ederler ama onların diğerlerine göre yaptığı bir şey vardır. Onlar tartışmayı nasıl yöneteceklerini, ne zaman ve nasıl tartışacaklarını diğerlerine göre daha iyi bilirler. Burada anlatacağım maddeler çok önemli. O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Evet, birinci madde. Doğru zamanı kollayın. Ya tartışmak için doğru zaman olur mu diye sorabilirsiniz. Evet, tartışmak için doğru zaman olur. Diyelim eşiniz işten geldi, yorgun, zaten dışarıda bir sürü problem yaşamış, kafası allak bullak. Daha kapıyı açar açmaz yani işte şöyle oldu, böyle oldu, gel bakalım seninle konuşacağız diye tartışmaya girmek, bu tartışmanın çözüme kavuşması noktasında hiçbir fayda sağlamayacaktır. O yüzden doğru zamanı kollayın. Peki doğru zaman ne zamandır? Doğru zamanı şöyle anlayabilirsiniz. Eşinizin sizi anlamaya karşı ya da duygusal olarak sana daha duyarlı olduğu zamanları bilirsin. Sakindir, dingindir, evet, konuşacak bir haldedir. İşte o zamanlar problemi gündeme getirmek, problemin çözüme ulaşması için daha faydalı olacaktır. Bırakın 1-2 saat dinlensin, kafasını dinlesin ya da kafasında başka bir problem varsa onu çözüme kavuştursun. Sonra anlatmak istediğini daha doğru zamanda, daha doğru şekilde eşinle paylaşmak için kendine bir fırsat bulabilirsin. Evet, bir diğer önemli nokta da çok yoğun duygular içindeyken tartışmaya girme. İnsanın duyguları çok yoğunken muhakeme yapabilme, söyleyeceği sözün nereye gideceğini düşünebilme ya da bir sonraki adımı düşünebilme ve buna göre hareket edebilme kabiliyeti tamamen yok oluyor. Telafisi mümkün olmayacak cümleler ağzından çıkabilir, çok kırıcı şeyler söylemiş olabilirsin. Ve duyguların yatıştığı zaman da genelde o söylediklerinin pişmanlığını derinden hissettiğin zamanları hatırlarsın. Bu nedenle çok yoğun duygular içindeyken tartışmaya girmemek daha sağlıklı olacaktır. Evet, bir diğer önemli nokta da mutlu çiftler genelde ilişkilerinde ve tartışmalarında ben dilini kullanırlar. Eşinizin hangi davranışından rahatsız oluyorsanız, neyi düzeltmek istiyorsanız lütfen senle başlayan cümleleri lügatınızdan çıkartın. Sen şöylesin, sen böylesin, sen ilgisizsin, sen hep arkadaşlarınla vakit geçiriyorsun, sen zaten hiçbir şeyi beceremezsin gibi cümleler yerine Onun davranışı sana ne hissettiriyor? Artık hislerinden bahsetmeye başla. Çünkü hislerinden bahsedebilirsen karşı taraf diyecek ki ya evet demek ki bir şey var. Bu kadın bunu hissediyorsa ya da bu adam bunu hissediyorsa demek ki bir şey var ki bunu hissediyor diyecek. Yani sen ilgisizsin dediğin zaman adam ne alakası var ya, ne abartıyorsun, sen de doymuyorsun, ilgiye doymuyorsun sen diyebilir. Ama hislerinden bahsedersen orada durur ve düşünür. Demek ki bir problem var. Hayatım ya benimle ilgilenmediğinde çok değersiz hissediyorum. Evet biliyorum oyun oynamayı, maç izlemeyi çok seviyorsun, iyi hissediyorsun. Ama sen sürekli onlarla meşgul olduğunda yalnız hissediyorum. Ne hissediyorsun? Eşine bunlardan bahset. Bunlardan bahsedebildiğin zaman karşı tarafın empati yapabilmesine, daha yapıcı olabilmesine ve bu konuda bir çözüm bulabilmesine olanak sağlayacaktır. O yüzden senle başlayan cümleleri bir kenara bırak. Ben ne hissediyorum? Bunu düşün ve karşı tarafa da daha çok bunu ifade etmeye başla. Ve şimdi söyleyeceğim şeye belki biraz şaşıracaksınız. Ama yine lügatınızdan çıkarmanızı istediğim birkaç kelime var. Sakinleş ve bağırma cümlelerini unutalım. Çünkü eşinizin çok öfkeli olduğu zamanlarda, böyle artık gerilimin yükseldiği zamanlarda, bağırmaya başladığı zamanlarda sakinleş, tamam biraz sus, bağırma artık dediğiniz zaman onun daha da öfkelendiğini, daha da çok bağırdığını fark etmişsinizdir. Bu tarz cümleler onu sakinleştirmeyecektir. Eğer onun sakinleşmesini istiyorsanız ona bunu söylemek yerine onu sakinleştirecek bir şeyler yapın. Mesela dokunun, elini tutun, sarılın. Bu tarz bir yaklaşım onun daha hızlı sakinleşmesini, yatışmasını sağlayacaktır. Eğer böyle bir yaklaşım sergileyebilirseniz, ki sergilerseniz problemle alakalı daha yapıcı olduğunu gerçekten göreceksiniz. Evet, tartışmada karşındaki kişiye, eşine haddini bildirmek, haklı çıkmak, nasihat vermek amacın olmasın. Amacın çözüm bulmaksa günün sonunda kimin haklı olup kimin haksız olduğu çok da önemli değil. Evet, evlilikte bir kazanan bir kaybeden yoktur. Eğer evlilikse her iki tarafta kazanmalı. Yani ben haklı olayım, benim dediğim doğru çıksın, bak gördün mü sen yine yanlışmışsın demek evliliği çözüme kavuşturan bir şey değil. O nedenle çiftler daha çok biz bu tartışmayı nasıl çözebiliriz? Evet, burada bir sorun var. Peki ikimiz bu soruna nasıl katkı sağlayabiliriz? Ve bu sorun çözüldüğü zaman ikimiz de nasıl mutlu oluruz? Bunu düşünmek daha faydalı olacaktır. Çünkü bugün sen haklı olursun, yarın o haklı olur, diğer gün o haklı olur, sen haksız olursun. Ya bu haklı haksız savaşının hiçbir zaman sonu gelmeyecektir. O yüzden haklı çıkmak yerine mutlu olmayı, her ikinizin de mutlu olmasını tercih etmeniz sizin faydanıza olacaktır. Diyelim tartışma sırasında nabızlar yükseldi, gerilim arttı, artık böyle büyük bir öfke patlaması yaşanacak. Bunu fark edersiniz zaten o tartışma sırasında. İşte orada muhakkak bir ara verin.
Birbirinizden uzaklaşın. Birisi odayı değiştirsin ya da dışarı çıksın, birazcık hava alsın. Nabzın yükseldiği, öfkenin arttığı bir durumda bir arada kalıp tartışmaya devam etmek, tartışmayı çözüme kavuşturmak açısından hiçbir fayda sağlamayacaktır. O yüzden birazcık mola vermek, uzaklaşmak, sakinleşince tekrar gelip çözüm odaklı konuşmaya devam etmek, tartışmanın seyrini değiştirmek açısından, olumlu hale getirmek açısından önemli bir nokta olacaktır. Evet, tartışma sırasında eşinizin olumsuz davranışlarını genelleyici ifadelerden olabildiğince kaçının. Sen hep böyleydin, zaten hiçbir zaman yanımda olmadın, sen hep bencildin gibi cümleler tartışmayı çözüme kavuşturmak açısından hiçbir fayda sağlamayacaktır. Bir diğer önemli nokta da eşinizi tartışma sırasında ya da herhangi bir zamanda başkalarıyla kıyaslamayın, karşılaştırmayın. Böyle bir durumda karşı taraf direkt savunma mekanizmalarını çalıştıracaktır. Siz haklı da olsanız, sen haklı da olsan, karşı taraf senin bu haklılığınla ilgilenmeyecek, tamamen kendisini haklı çıkarmaya, kendisini savunmaya çalışacaktır. Ve yaptığınız bu davranış, yani kıyaslama, karşılaştırma davranışı karşı tarafa çok kötü hissettirecektir. O yüzden tartışma sırasında mümkün olduğunca başkalarıyla, onun kocasıyla, bunun karısıyla eşinizi kıyaslamayın. Bu tartışmada onun kocası, bunun karısı önemli değil. Bu tartışmada ben ve eşim önemliyse birbirimizle alakalı konuşalım. Diğer insanları bugünkü tartışmaya dahil etmeyelim. Lütfen tartışmadan sonra birbirinize ceza vermek için yataklarınızı ayırmayın. Evet, eşlerin bedenleri ve ruhları her zaman böyle yan yana olursa iyi olur. Bir ceza yöntemi olarak eşinizle yatağı ayırdığınız zaman bedenler ayrılırsa o bedenden yavaş yavaş ruh da uzaklaşmış oluyor. Ve bedenlerin ve ruhların uzaklaştığı bir yerde araya kara kedilerin girmesi de daha kolay oluyor. O yüzden her ne yaşarsanız yaşayın, ne hissederseniz hissedin. O yatağa birlikte girmeye, aynı zamanda girmeye özen gösterin ve yatağınızı ayırmayın.